Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ee, burası e, Bolu'nun en güzel yerlerinden, manevi olarak en güzel yerlerinden e, bir yer. E, Hayreddin Tokadı Hazretleri, Evliya, buranın Evliyaullahlarından Hayreddini Tokadı Hazretleri'nin türbesi burada. Ee, inşallah sizin adınıza da ziyaret edip bir Fatiha okuyacağız inşallah. Mübareğin maneviyatı öldükten sonra da insanlara faydası dokunmuş. Her yer ticarethane olmuş. Onun feyzi bereketi halinde devam etti. Gel oğlum. Hı hı. Ne?
Oyuncak ağaç olur mu?
Bilmem. Belki.
Tamam. Para ver.
Ne alacaksın? Tamam.
Ben de zenginim yani.
Evet.
Baba.
Edep yahu.
Şurada dükkanı var. Ben de bir şey alabilir miyim?
Hı, bakarız. Aa, ormanın güzelliğine bakın. Efsane. Çok güzel. Ayrıca burada piknik alanı da varmış. Gerçekten muazzam bir yer. Şuna bak ya. Geçici mescit. Ha, burada mescitmiş. Güzel yapmışlar. Vay, şuralara bak. İstanbul Boğaz Köprüsü'nün küçük tahta versiyonu. Ben sadece var ya, ne bir şey bekliyordum. Sadece öyle dağın arasında, orman içinde bir, bir mezarlık bir şey bekliyordum. Çeşme. Açeliye. Çeşme de var burada. Eski Osmanlıca yazıyor. Aa, lokma. Lokma. Yiyelim mi lokma?
Sen misin?
Ha? Gel. Tüpeye gidelim, çekelim bir. Evet, buranın ezanında öğle ezanı okunuyor.
Türkiye'nin ilk ahşap camisi buradaymış. Yükseliyormuş. Ahşap camisi burada yükseliyormuş. Yo. Ahşap cami var birkaç tane. Bir tanesi Çanakkale'de. Ahşap cami nerede görmüştük? Bir Çanakkale'de, bir de bir yerde daha görmüştük. Hem de çivili camiydi. Çivili, çivisiz camiydi. Evet. Saat burada. Esselamun Aleyküm. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Elhamdülillah. Evet, cami yapılıyor şu an. Tokadı Hazretleri'nin türbesinin yanına.
Baba Mısır'ın abiye üç tane almışsın. Tamam valla.
La ilahe illallah. Muhammed Resulullah.
Wow.
Çok çok değil.
Evet, evet.
Ben Benim kafam karıştı.
Devlerim.
Dört tane aldım, dört tane. İşte üç tanesi şöyle, üç tanesi böyle. Üç tane değil böyle işte işte böyle.
Amin. Allahümme Rabbe hazihi daveti tâmme ve salatu ve ati Muhammedin vesilete vel fazilet ve vasfı makama Mahmud'en etba'attah inneke la tuhlifu mi'at. Amin.